Evet, söz tekrar stüdyoda.
Burak Karagöz'e çok teşekkür ediyoruz aktardıkları için ve e, az önce de söylemiştik, anons ettik. K P M G Türkiye Başkanı Murat Alsan bizimle. Hoş geldiniz Murat Bey.
Hoş bulduk.
İlk yarı raporunuzu yayınladınız. İsterseniz onunla başlayalım vakit kaybetmeden. Türkiye özelinde tabii biraz daha fokuslanırsak çok e, sevinirim.
Tabii, tabii memnun.
Neler e, ön plana çıktı orada?
Ee, öncelikle bu fırsatı yakaladığım için söyleyeyim, Bloomberg'in haberlerini ben de çok yakından izliyorum. Haber kaynaklarınıza da bazen imreniyorum. Ee, çok başarılısınız. Önce tebrik etmek isterim.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Tabii e, raporumuzda pozitif noktalar var, negatif noktalar var. Ee, öncelikle pozitif taraftan başlamak gerekirse ilk altı ayda iyi bir, daha doğrusu birinci çeyrekte iyi bir büyüme var ve ikinci altı ay içinde aynısını bekliyoruz. Dolayısıyla büyüme rakamları çok iyi Türkiye'nin. G yirmi içinde de üçüncü yanlış bilmiyorsam. Hı hı. İşsizlik biliyorsunuz yine ilk kuartırda bir istihdam kampanyası yaptı e, otorite. Onun da başarılı olduğunu görüyoruz. İstihdam rakamlarında da artış var. Hı hı. E, onu da söylemem gerekir. Bir başka önemli nokta turizm. E, turizmde bir toparlanma olduğunu görüyoruz. Henüz iki bin on beş seviyesine ulaşmadı ama önemli bir e, artış var turizmde de. Enflasyon çok taze haberler de var. Biliyorsunuz o da e, tek hane rakamlara düştü. Hı hı. E, onun da e, pozitif bir görüntüsü var. E, keza borsa e, gayet pozitif ilerliyor. E, bir başka ilk yarıdaki başarılı bulduğumuz uygulama da e, kredi garanti fonu sayesinde hem finans sektöründe hem reel sektörde e, yakalanan ivme doğrusunu isterseniz. Bunların biraz detaylarına girmek isterim.
Lütfen, özellikle ricam K G F sürdürülebilir mi? Belki onu biraz açabiliriz. Yani K G F'nin büyümeye desteği ve enflasyonla ilgili bu iyimser bakış açınızı koruyacak mısınız?
Tabii memnuniyetle. Ee, şimdi K G F olağanüstü bir dönemin e, bir çözümü oldu aslında. Ee, ve bazı e, nasıl diyelim tam amacına uygun olmayan uygulamalar da olduğu söylenmesine rağmen genel olarak çok başarılı olduğunu düşünüyoruz.
Yani hepsinin üretime, yatırıma gitmediği konuşuluyor.
üç yüz binin üzerindeki küçük ve orta boy işletmeye kaynak sağladığını görüyoruz ve büyüme rakamlarında da ciddi etkisi var. İkinci kuartırda da bunu yine göreceğimizi düşünüyoruz.
Göreceğiz.
Fakat tabii bir yan etkisi oldu. Nedir? Mevduat faizlerini ciddi şekilde yükseltti. Çünkü o fonlamayı yapabilmek için bankalar mevduat toplama e, faaliyetine girdiler.
Doğru.
E, Kredi Garanti Fonu'nda e, ileriye doğru aynı tempoyla gitmeyeceğini düşünüyoruz. Orada e, Ankara'dan bazı duyumlarımız da var bu konuda. E, orada bir yeniden yapılandırma olacağı ve sektörlere özel veya bölgelere özel Kredi Garanti Fonu'nun yine aktif bir şekilde çalışacağı ama böyle büyük hacimli tüm sektörlere yönelik
Yani mesela iki yüz elli ise şu an tamam, bir anda beş yüz milyara, yedi yüz elli milyara çıkması değil de sektörel bazda daha ufak çözümler.
yok. Evet, yani bizim öngörümüz o şekilde sektörel bazlı ihtiyacı, desteğe ihtiyacı olan sektörler, bölgeler gibi Kredi Garanti Fonu'nun yine aktif olarak hmm. çalışacağını e, duyuyoruz diyeyim.
Düşünüyorsunuz.
E, ama yani mantıklı olanın da bu olduğunu düşünüyoruz.
Mesela vadesi geldiğinde o verilen borçlar oradan yavaş yavaş o limiti arttırmak gibi bir noktada olabilir belki.
Olabilir. Olabilir, olabilir.
Peki.
Ee, enflasyonla ilgili sorunuza gelirsek, e, enflasyonda bir gerileme bekliyorduk.
Hı hı. Hı.
E, hatta biraz da hızlı oldu bugünkü bilgilerle. E, ama orada şunu söylemek istedim. Bir önceki konuğunuzda da e, geçmişti. Yani yapısal bazı değişiklikler gerekiyor. Yapısal derken neyi kastediyorum?
Hı hı.
İşte biliyoruz ki bizim enflasyonumuzun içinde gıda fiyatlarının çok ciddi bir etkisi var.
Hı hı.
E, Türkiye'nin eğer tarımsal arzın devamlılığı konusunda bir yapısal değişikliği olursa, yani tarımsal arz dalgalanmadan gelirse, mesela enflasyon rakamında daha radikal bir düşüş görebiliriz.
Hı hı.
Keza enerji oldukça önemli bir faktör enflasyon dataları için.
Ama çekirdek de yüksek geldi Murat Bey bu sefer. Yani dokuz altmış geldi.
Evet, yani tabii onu analiz etme imkanımız olmadı.
Hı hı.
Çok yeni bir data ama dediğim gibi yapısal hareketler artık enflasyonda daha belirgin düşüşlere sebep olacak diye düşünüyoruz.
Hı hı. Yani şöyle anlıyorum, biraz hükümetin bu konularla ilgili politikasının desteği, yani Merkez Bankası tek başına elini taşın altına koymasından ziyade değil mi? Bu yapısal faktörü T C M B değiştiremez.
Evet, tabii ki. Yani tarım reformunu tabii yani başka bakanlıklarımızın yapması gerekir.
Hı hı.
Ya aynen öyle.
O zaman sürdürülebilir bir iyileşme olabilir.
Yani bu çiftçinin eğitiminden hani bir sürü alt detayına girebiliriz.
Hı hı. Doğru, doğru.
Üretim alanlarının büyütülmesine, planlamasına, yapılmasına vesaire. Mesela o tarım reformunun gıda fiyatlarındaki bu dalgalanmayı ciddi şekilde regüle edeceğini düşünüyoruz.
Düşünüyorsunuz. Peki negatif tarafa gelmeden bu hazır pozitif katkı yapısal reformları açalım mı? Ne var bu yapısal reformların içerisinde?
Yani e, şu anda bizim en yakından takip ettiğimiz konu e, ulusal istihdam stratejisi.
Hı hı. Hı hı.
E, Yüksek Planlama Kurulu Temmuz ayı başında e, böyle bir çalışma yaptı. Bu aslında geçmişten gelen bir çalışma ama iki bin on yedi iki bin on dokuz eylem planı açıklandı. E, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı e, liderliğinde devam ediyor bu çalışma. Yani biz bu çalışmayı çok önemsiyoruz çünkü e, işsizlik e, ekonominin önündeki en önemli problemlerden bir tanesi. İnsanımızın ekonomiye katkısının artması açısından. Ne var bu yeni planda, yeni eylem planında? Bir kere yedi sektör belirlenmiş durumda. İşte bunların içinde turizm de var. Belki ayrıca bir parantez açmak gerekir.
Hı hı. Tabii.
İşte turizm gibi, finans gibi, inşaat gibi, tekstil gibi.
Yani bu ulusal istihdam raporunda sektörlere özel kırılımlar var.
Evet, sektörlere özel eylem planları var.
Hı hı. Eylem planları var.
İşte İşkur'dan S G K'ya, bakanlıklar, tüm kamu kurumları, hatta sivil toplum kuruluşları, kimlerin üzerine ne görevler düşüyor?
Hı. Hı hı.
Bunlar e, yazıyor eylem planında. E, altı ayda bir de bir izleme e, komitesi var. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Müsteşarının başkanlığında yapılan.
E, oradan beklentilerimiz yüksek doğrusu. Biz hani eylem planını inceledik, çok etkili buluyoruz. Umarım hayata geçer başarılı bir şekilde. Eğer hayata geçerse hakikaten işte diyoruz ya, bu yapısal değişiklikler bunlardan bir tanesi.
Umuyorum yani kanıksadık çünkü artık çift hane işsizliği.
Aynen öyle.
Umuyorum ki o seviyeye bu kadar hani bağışıklık kazandık diyoruz ama kazanmayalım.
Aynen. Yok, kazanmayalım inşallah. Yani başka bir önemli tarafı da mesela eğitim istihdam ilişkisiyle ilgili çok ciddi çalışmalar var. Hani üniversite YÖK'ün önemli görevleri var eylem planında. Yani burada yeri gelmişken eğitimle ilgili de şu parantezi açmak isterim.
Tabii.
Bir başka yapısal reform ihtiyacı olan alan. Şu anda Türkiye'de ortalama e, tahsil süresi insanların, insanımızın yedi yıl. E, bu oldukça düşük bir rakam. Yani dünyada rekabet etmeye çalıştığımız ülkeleri düşünürsek on iki on üç yıl gibi e, bizim önemli bir e, sıçrama yapmamız gereken alanlardan bir tanesi de bu.
Karşılaştırma yapalım. Dünyada mesela Avrupa'da ne kadar ortalama?
Ee, yanlış bilmiyorsam on iki on üç yıl civarında minimum.
Yaklaşık minimum yani on yılın üzerinde bir üzerinde bir istihdamdan bahsediyoruz.
Evet. on yılın üzerinde. Aynen öyle.
Türkiye'de ortalama tahsil süresi yedi yıl ve biz bununla bu istihdam açığını kapamaya çalışıyoruz maalesef.
yedi yıl. Evet, evet. Yani aslında şey çok net gözüküyor. Eğitim istihdam ilişkisi.
Hı hı.
Bizim eğitim seviyesini arttırmamız orada da çok işimize yarayacak.
Muhakkak ama tabii Avrupa'da işsizliğin ne kadar yüksek olduğunu da söylemeden geçmeyelim.
Haklısınız ama Amerika'da da yüzde dört mesela şu anda, hani bizim on iki ile karşılaştıralım.
Doğru, doğru, doğru. Oldukça düşük seviyede. Peki bu isterseniz teşvikler, Ar Ge hedefi hani nasıl gidiyor? Başladık oraya ama böyle biraz acaba tadı damağımızda kaldı mı?
Hı hı hı.
Tam böyle çünkü çok büyük başlıklarla çıktık.
Hı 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 hı.
Sayın Zeybekçi bu teşviklerden, Ar Ge desteğinden bahsetti.
Hı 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 hı.
Ama sonrasında sanki biraz yarıda kaldı o destek.
Şimdi e, Ar Ge konusunda bizim raporumuzda iki bin on altıda Ar Ge harcamalarının I S O beş yüz şirketleri için Ar Ge harcamalarının düştüğü yönünde.
Hı hı. Hı hı.
Fakat biz bunu teşvik planına ya da e, hayata geçirilmesine bağlamadık. Biz bunun detayına baktığımızda aslında iki bin on altıda ekonomik aktivite yavaşladığı için Ar Ge harcamalarının da yavaşladığını görüyoruz şirketlerin.
Hı. Bütün bu işte O halde, Brexit'ti, Trump'tı vesaire bütün bu şoklar.
Evet, bunların hepsinin etkileri sonucunda evet. Yoksa Türkiye'nin Ar Ge hedefi e, çok iddialı.
Hı.
E, iki bin yirmi üç hedefi ve Türkiye bu Ar Ge hedefine ulaşırsa gerçekten bu da bir başka yapısal değişiklik olacaktır. Çünkü o e, ekonominin üç bacağı istihdam, kapital ve e, know-how kısmında yani bizim e, ciddi şekilde girişimcilik, teknoloji ve know-how tarafımızı değiştirecek bir konu bu Ar Ge teşvikleri.
Yani muhakkak öyle ama tabii şöyle, yani Ar Ge hedefinizin ne olduğundan ziyade şu an ne noktada olduğunuz ki en son geçtiğimiz gün Gümrük Bakanlığı'nın verileri geldi, dış ticaret rakamları.
Muhakkak, muhakkak.
Orada ithalat kalemine baktığınızda yüksek teknoloji ürünlerin mesela ithalatı inanılmaz artmış durumda.
Hı hı.
Türkiye hala bu katma değerli ürün, teknolojik ürünleri çok kuvvetli bir ithalat kalemi.
Doğru.
Keşke Ar Ge ile beraber o açığı kapasak.
Güzel Hanım, bu e, yapısal değişikliklerin zor tarafı zaman alması.
Hı hı.
E, sabırlı olmak gerekiyor, irade göstermek gerekiyor.
Hı hı.
Dediğinize katılıyorum.
Doğru.
Peki aslında ben oradan ithalat ihracata bir göz kırptım size. Yavaş yavaş oraya da gelelim diye.
Yani tabii ihracat çok, evet, şimdi biraz da belki gelişme alanlarına bakmamız lazım Türkiye'nin.
Orayı da konuşalım.
Yine ekonominin üç ayağına bakarsak iş gücü, sermaye ve yatır, know-how kısmını. E, Sermaye kısmı son dönemde zorluk yaşıyor. Neden yaşıyor? Birincisi direkt yabancı yatırımcı rakamlarımızda bir düşme var. Bu aslında dünyada da genel olarak bu rakamda düşme var ama Türkiye'deki düşme, evet, doğrudan yatırımları, yok, doğrudan yatırımları kastediyorum.
Doğrudan yatırımları kastediyorsunuz değil mi? Çünkü sıcak para oldukça iştahlı. Doğrudan yatırımlar.
Hı hı. Ya o doğrudan yatırım rakamlarında düşme var. Hı. Gerçi son iki üç gündür orada iyi haberler var. Biliyorsunuz Mersin Limanı ile ilgili güzel bir işlem gerçekleşti.
Evet, doğru. Haber geldi.
K P M G de danışmandı bu arada o gerçekleşen işlemde. E, ama yatırım rakamları genel olarak yetersiz ve e, gelişmesi gerekiyor rakamın. E, bir başka e, yine sermaye yetersizliği ile ilgili konu turizm. Yani çok ciddi bir gelir getiren kalemimizde ama bir yavaşlama yaşadı. Yani orada da e, Türkiye'nin düzelme yaşaması gerekiyor.
Gerekiyor.
Orada da Turizm Bakanımızın Sayın Numan Kurtulmuş'un e, son günlerde açıklamaları var. Özellikle turistlerin güvenliği gibi konulara çok ciddi eğilmiş durumdalar.
Eğilecek. Doğru.
Evet. E, rakamlar e, iyi gidiyor. Özellikle turist sayısındaki artış çok iyi. E, turist başına gelir rakamında biraz düşme var. E, o da işte evet, Avrupalı aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Orada da Avrupalı turiste ihtiyacımız var herhalde. Rus turistten ziyade.
Ee, ama dediğim gibi orada da burnunu yukarıya doğru çevirmiş durumda grafik. Ee, belki burada e, bir parçada ihracatla ilgili hı hı. E, şu bilgiyi vermek isterim. Biz sonuçta müşteri, müşterimizle birlikte yaşıyoruz. E, ve ihracatçılar gerçekten hani Türkiye'ye kaynak getirilmesi konusunda müthiş bir görevi yerine getiriyorlar. Ama aynı anda da bazı sıkıntılar yaşıyorlar. Ee, ve bunların başında da K D V konusu geliyor. Yani ödedikleri K D V'leri e, devletten geri alma süreçleri.
Ne yapılabilir Murat Bey bununla ilgili?
E, biz burada yakında Türkiye İhracatçılar Meclisi ile birlikte bir çalışma yaptık. Bu K D V'nin geri ödenmesiyle ilgili. Orada e, İngiltere modelini önerdik. İngiltere'de e, Türkiye'den farklı olarak e,
İhracatta K D V desteğiyle ilgili İngiltere modelini önerdiniz.
şöyle, şimdi e, normalde Türkiye'de siz e, alım yaparken K D V ödüyorsunuz, satış yaparken K D V tahsil ediyorsunuz.
Evet.
Aradaki fark devletin lehine ise devlete ödüyorsunuz.
Hı hı.
E, eğer sizin lehinize ise biriktiriyorsunuz yıl sonuna kadar. Yıl sonunda bir denetim gerçekleştiriliyor, ondan sonra da tahsil ediyorsunuz.
Onun üzerine karşılanıyorsunuz.
Bu da tabii bir nakit akışında problem yaratıyor ihracatçılarımız için.
Hı hı.
İngiltere modeli şöyle, o devreden K D V'yi üç ayda bir otomatik olarak ödüyor ihracatçılara.
Bir yılın sonu beklenmiyor, o denetleme vesaire olmadan.
Beklenmiyor, beklenmiyor.
Hı hı.
Ödeme hemen yapılıyor ihracatçılara, denetim daha sonra arkasından yapılıyor.
Anladım.
Yani biz bunu önerdik ve başarabilirsek çok etkili olacağını düşünüyoruz.
Peki son bir iki dakikamız, e, isterseniz e, yapısal reformlar ve pozitif tarafı konuştuk ama hassasiyetlerimiz, kırılganlıklarımız ne şu an ve iki bin on yedi ikinci yarısında Türkiye nelere dikkat edecek negatif anlamda?
Ee, Türkiye'nin hassasiyeti tasarruf eksikliği, sermaye eksikliği.
Hı hı. Hı hı.
Bunlarla ilgili konuları konuştuk. Ee, belki orada e, vurgulayabileceğimiz e, bir başka konu e, cari açık olabilir.
Hı hı.
Yani cari açıkta da bir parça e, büyüme olabilir yıl sonuna doğru. E, cari açığı bütçe açığına göre e, daha hassas, daha kırılgan görüyoruz.
Hı hı.
Bir de belki e, o tarafı takip etmek gerekir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için ve değerli görüşlerinizi paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
K P M G Türkiye Başkanı Murat Alsan'ı ağırladık bugün Finans Merkezi'nde.
Biz teşekkür ederiz.
Bizden bu kadar efendim ama siz ekranlarınızın başından ayrılmayın. Çünkü Aslı Şafak ve Cüneyt Başaran birazdan BloombergHT ekranlarında olacak.